Bizim yaptığımız bir şey yok.
Ne yazık ki Anayasa Mahkemesi'nin, yani devletin en üst mahkemesinin verdiği bir ihlal kararı kaymakamlığın, valiliğin, alanda bulunan kolluk kuvvetlerinin, amirlerinin verdikleri kararlar ve görüşlerinin altında sayılıyor.
İdarenin direnci ve halihazırda polis müdahalesiyle bu gösterilerin engellenmesi iktidarın otoriterleşen yapısının bir göstergesi olarak algılanabilir.
Demokratik bir toplumda, bir hukuk devletinde asla olmaması gereken bir uygulamayla karşı karşıya Cumartesi Anneleri.
Onların seslerinin duyurulmasının engellenmesi aslında hakikatin gizlenmesi çabasından başka bir şey değildir.
Onlara yönelik geliştirilen baskılar hiçbir şekilde kabul edilemez.
Bu güzel insanların bu onurlu duruşlarının esas olarak katkısıyla hep birlikte en kısa sürede bu kötücüllerin baskın olduğu bu dünyada her halükarda bunları aşacağımızdan da hiç kuşkumuz yoktur.
Kayıplarımızı aramaktan, hakikati aramaktan, adalet talep etmekten vazgeçmeyeceğiz. Hiç kimse Anayasa Mahkemesi'nin anayasanın üzerinde değil. Cumartesi Anneleri'nin 27 Mayıs 1995 tarihinde başlayan ve 28 yıl süren mücadelelerinin en önemli kazanımı Türkiye'de gözaltında kayıpları durdurmaktı. Sonrasında bu mücadele kayıpların bulunması, hakikatin ortaya çıkartılması ve aynı zamanda adalet talebiyle bugüne kadar geldi. Bu mücadelenin 700. haftasında bir kaymakamlık kararıyla büyük bir yasak başladı.
Cumartesi Annelerinin uzun yıllar boyunca hiçbir müdahale olmaksızın barışçıl bir şekilde gerçekleştirdikleri cumartesi oturumları 25 Ağustos 2018 tarihinde Beyoğlu Kaymakamlığı'nın verdiği kararla yasaklandı ve o tarihten bu yana Galatasaray Meydanı polis bariyerleriyle çevrilmiş durumda. Bu bariyerlerin, bu setlerin oraya çekilmesinin tek nedeni aslında Cumartesi Annelerinin yeniden Galatasaray'da oturmasının önüne geçilmesi.
Cumartesi Annelerinin her birinin sesinde adaletin ancak hakikatin ilanıyla gerçekleşebileceğini duyarız. Onların seslerinin duyurulmasının engellenmesi aslında hakikatin gizlenmesi çabasından başka bir şey değildir.
Cumartesi insanları bu coğrafyada yaşatılan insan hakları ihlallerine karşı hepimizin ortak vicdanı ve ortak hafızasıdır. Yıllardır yalnızca çocuklarının bedenini değil, hakikati, barış ve demokrasinin ortak bir geleceğin mümkün olduğunu bize ısrarla hatırlattılar ve hatırlatmaya devam ediyorlar.
Yıllardır hakikat ve adalet mücadelesi veren Cumartesi Anneleri, insan haklarına saygıyı geliştirmek istedikleri, insan haklarının evrenselliğini savundukları ve şiddetsiz yöntemlerle mücadele ettikleri için kelimenin tam anlamıyla birer insan hakları savunucusudur. Dolayısıyla da Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Savunucularının Korunması Bildirgesi'nde belirtildiği biçimiyle koruma altındadırlar. Bu nedenle de onlara yönelik geliştirilen baskılar hiçbir şekilde kabul edilemez.
Pek çok hukuki girişimde bulunuldu bu yasağın ortadan kaldırılması amacıyla. Nitekim Maside Ocak başvurusuna Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar bu noktada hem anayasal bir hak olan barışçıl toplanma hakkının ve gösteri hakkının tanımlanması bakımından hem de Cumartesi annelerinin sürdürdükleri bu mücadelenin meşruiyeti bakımından oldukça önemliydi. Anayasa Mahkemesi bu her iki bakımdan da Cumartesi annelerinin etkinliklerinin önemine vurgu yaptı. İdarenin bu eyleme saygı duymasının ve kolaylaştırmasının gerektiğinin altını çizdi.
Anayasa Mahkemesi verdiği kararda kanunda öngörülen bir takım koşulların tamamının yerine getirilmemiş olmasının toplantının barışçıllığını ortadan kaldırmayacağını dile getirmiş. Ardından da kaymakamlığın verdiği kararda bildirim yapılmaması nedeniyle kamu güvenliğinin ve başkalarının hak ve özgürlüklerinin zedeleneceğine ilişkin makul kabul edilebilir bir açıklama sunmadığına değinmiş. Cumartesi annelerinin yaptığı etkinliklere müdahale edilmesini makul gösterecek herhangi bir olgunun söz konusu olmadığını, dolayısıyla burada Maside Ocak'ın toplantı ve gösteri yürüyüş hakkının ihlal edildiği sonucuna varmış. Yine burada Beyoğlu Kaymakamlığı'na kararın gönderilerek yeni ihlallerin önlenmesine ilişkin Beyoğlu Kaymakamlığı'na bir yükümlülük yükledi aslında.
Anayasa Mahkemesi özellikle son dönemde Cumartesi annelerine yönelik bu barışçıl ve demokratik basın açıklamalarının engellenmesini bir hak ihlali olarak gördüğünü pek çok dosyada karar altına almıştır. Ve bir daha bu tür ihlallere yol açılmaması için bu kararlarını özel olarak ilgili kaymakamlara ve ilgili birimlere göndermiştir. Buna rağmen hala bu engellemeler devam ediyor.
Bütün bu kararlar bir hakkın teslimi açısından, hukukun geçerliliğinin Anayasa Mahkemesi kararıyla da olsa ortaya konması açısından önemli. Ancak idarenin direnci ve halihazırda polis müdahalesiyle bu gösterilerin engellenmesi iktidarın otoriterleşen yapısının bir göstergesi olarak algılanabilir.
Ne yazık ki Anayasa Mahkemesi'nin, yani devletin en üst mahkemesinin verdiği bir ihlal kararı kaymakamlığın, valiliğin, alanda bulunan kolluk kuvvetlerinin, amirlerinin verdikleri kararlar ve görüşlerinin altında sayılıyor. Haklarının ihlal edildiği devletin en üst mahkemesince tescillenmişken ne yazık ki verilen karar işlevsiz hale getiriliyor ve Cumartesi Anneleri sürekli tekrarlanan bir dizi ihlalin mağduru olmaya devam ediyor.
Biz bu mücadelenin son kayıp bulunana, son fail cezalandırılana kadar devam edeceğinin altını bir kere daha çiziyoruz.
Galatasaray Meydanı'nı bize açın. 245 haftadır bize yaşattığınız hukuksuzluktan vazgeçin.